Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Mersin'deyiz şimdi. Elma bahçesine geldik. Burada şu an elmalar toplanıyor. Bengüm de var, çocuklar da var. Sabahın erken saatlerinde. Evet, şu an elma toplanıyor. Şöyle elma ağaçlarını çekerek videoma başlayayım. Evet, burada elmalarımız şöyle. Eniştemin elmaları şu an toplama zamanı.
Abla.
Şöyle bir elma ağaçlarının içine bir girelim. Elmalar toplanıyor burada kovalara. Diğer tarafta kasalarda sıralanıyor. Abla kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ha.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ay, hadi bakalım, Allah'a emanet, dikkat et.
Bayağı azalttım da.
Evet. Kovan doldu mu?
Dolmadı daha.
Ha, yoksa alayım.
Daha dolmadı.
Maşallah. Abla bu elmanın cinsi ne?
Dalda bir.
Dalda bir diyorsunuz. Ha. Güzel. Yeşil elma mı?
Kızarıyor da yeşil.
Yeşil ve kırmızı elma araları. Evet. Yeşil kırmızı oluyor.
Kırmızı da oluyor.
Evet, şu an çoğunluk yeşil. Kenarları da kırmızılık oluyor. Güzel maşallah. Evet.
Çok yaprağın arasında kalırsa yeşil kalıyor.
Ha, yaprağın arasında kalırsa çok.
Güneş görürse kızarıyor.
Evet, çünkü her yer güneş göremiyor. Güneş gören yerler kızarıyor. Güzel.
Burası yayla ya.
Evet evet, burada işte olduğu gibi. Şu mesela kırmızı bu tarafı. Güneş görmeyen yeri de yeşil. Şunlar da aralarda kalan yerler yeşil. Güzel. Evet, şimdi diğer tarafa gidelim. Evet, elmalarımız toplandı. Bu şekilde buraya geliyor.
Bunu İrem abla yiyor.
Kasalara sıralıyoruz.
Değil mi anne?
Evet.
İrem abla geliyor. Sıralıyor bu.
Ablamız, evet, İrem ablamız sıralıyor. Bu şekilde elmalarımız çok güzel. Heh, ikinci kova da geldi. İşte bak, güneş gören yerler kırmızı. Alt kısmı yeşil. Evet, bu da bahçenin sahibi Ali eniştemiz. <laughs>
Evet.
Enişte kolay gelsin.
Tamam.
Enişte bu elmalar dalda bir mi? İsmi.
Vezir Paşa.
Ha, sen bunun ismine Vezir Paşa mı koydun?
He.
İyi maşallah.
Evet.
Vezir Paşa.
Ay.
Ali eniştem bu elmalara Vezir Paşa diyormuş.
İsmini değiştiriyormuş.
Evet, ismini değiştirmiş.
Onun kapağı nerede ki?
Mersin'in yaylalarındayız şimdi. Elma bahçesinde. Arabasına şu an düzgünce koyuyor elmaları.
Ana peçete var mı?
Hale götürecek. Anneciğim arabanın ön tarafında var peçete.
Onda bizimkinde değil.
Bizim arabada. Heh.
Ne?
Tamam.
Ön tarafında bak.
Enişte bu araba kaç kasa alıyor?
70, 75.
75 kasa alıyor. Hı hı.
Şeye verirsem alır.
Arabanın markası ne?
Silver. Kornet.
Cornet.
Ford.
Ford Cornet. Ya
Toros bundan çok alır.
Toros arabası daha mı çok alır enişte?
40.
Çünkü eniştemin önceki Toros araba da kullandı marka.
40 tane alıyor ya.
Toros 40 tane alıyor ama bu eniştem sonra arabayı değiştirdi. Bu da 70 kasa alıyor.
Çok iyi bu. Bir de daha
Hem rahat, eniştem arabasından da memnun.
30 kilometre yolu 20 dakikada kat ediyorum.
Evet, çünkü bununla Mersin'e gidiyorsun. Araba iyi olursa senin için de iyi güvenlik açısından.
Toplamadan.
Markasını da çekeyim. Evet, burada da ceviz ağacı. Elma, ayva ağaçları, erik var. Mürdüm eriği. Mürdüm eriği çok güzel pestili oluyor. Ben hatta onu kurutuyorum. Kurutunca kahvenin yanında çok lezzetli oluyor. Arasına ceviz koyarak da lezzet katılabiliyor. Şu an bunlar da olgunlaşmak üzere. Evet, şöyle netleştirelim. Burada nane var. Dedim nane kokusu geliyor. Otların arasında kalmış nane.
Oh, çok güzel kokuyor. Yani buranın nanesi gerçekten yemeklere ayrı bir lezzet veriyor. Aslında buraya da çok yaklaşmak istemiyorum ama çünkü suya yılan geliyor. Burada da şöyle kenarları kapatılıyor yağmur suyuyla. Bu şekilde bir gölet var. Gölet oluşturuluyor. Çok fazla da gidemiyorum. Yaklaşmak da istemiyorum. Ayağım rahatsız olduğu için de buradan kaçamam. Ben yavaş yavaş şurayı terk edeyim. Çünkü bazı evlere gidiyoruz yaylalarda. O evlerde de evlerin yanında böyle göletler oluyor. Ve o göletlerde de gördüm yani suyun içinde. Tabi yılan nereye? Suya gelir. Sonuçta su içecek hayvan.
Sadece sana getirip gösteriyorum.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Geliyor kasa almaya.
Hı hı.
Anne ablamın kafası almış.
Nerede? Ha, kasalar evet yukarıda anneciğim. Evet burada nanelerin arası küçük bir yeşil kurbağa var. Hop zıplıyor bakın. Gördün mü? Çok küçük.
Nerede?
Arasında anneciğim. Nanelerin arasında kurbağa var. Küçük. Bak bir daha var. Başka da var, görüyor musun?
Aa gördüm, çok tatlı.
Evet. Bak sesleri geliyor. Başka yerde de var. Şöyle nane topladım. Burada ne mazot kokusu var ne bir şey. Yaylada hiç araba olmayan bir yerde. Naneler çok güzel kokuyor. Yemeklere de ayrı bir lezzet veriyor. Hiç pazardaki alınanlar gibi değil. Rengi de bayağı koyu yeşil. Elma bahçesinden geldik. Elma bahçesini dolaştık, elmaları topladık. Leyla ablama gittik. Orada da kahvaltımızı yaptıktan sonra şimdi de abimin bahçesine geldik. Eşimin en büyük abisi. Burada çok güzel bamyalar çiçek açmış. Şöyle bir bahçesini dolaşalım. Buranın toprağı çok farklı. Kırmızı bir toprak arkadaşlar. Bayağı bereketli, güzel bir toprak. Burada şirin bir şirin güzel bir ev var. Yeni yaptılar evlerini, bu sene yaptılar. İşte daha suları da yok. Suları da gelince daha güzel olacak bahçeleri. Bamyalar bu şekilde maşallah. Çok güzel çiçek açmış. Öyle bereketli bir toprak. Abim de maşallah çok güzel bakıyor. Ali enişte mi ekti? Maşallah maşallah, Ali eniştemizin de elinden her şey geliyor.
Uzaklanmış.
Zeytin ağacı, ayçiçekleri var. Çok güzel bir bahçeye geldim.
Daha da hızlanıyor. Daha da hızlanıyor. Daha da hızlanıyor.
Şöyle küçük küçük ayçiçekleri var. Onları da çekelim.
He.
Aha dışına da gitti.
Böyle.
Geçiverim oturuyor.
Burada çocuklar toprakla oynuyorlar. Efendim kızı.
Gel.
Gelip bakayım. Dur anneciğim.
Bununla çok güzel bir şey yaptım. Gel.
Süper, bakayım.
Bak şu.
Çocuklar doğayla baş başa.
Nasıl?
Evet, çok güzel olmuş annem. Ellerinize sağlık.
Güzel oldu da.
Çocuklar burada bu şekilde evet eğleniyorlar.
Anne bir kullan
Kumla oynuyorlar. Kumdan kale mi yapıyorsun kızım?
Aha.
Oh süper.
Bençe. Senin o senin o sana.
Seni mi çek? <laughs> Emir'e bak Emir. Burada yeğenimin evine geldik. Oturduk, çayımızı içtik. Artık şöyle bir semaverdi. Çayımızı içtik, yemeğimizi yedik. Şimdi artık gidiyoruz.